Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Evet, fonksiyonlar 7 ile devam ediyoruz. Canavar gibi gidiyoruz. Bitireceğiz bu işi. Bütün konuları güzelce tekrar ede tekrar ede götürüyoruz, değil mi? Her şey yerli yerine oturacak. En son sınav hazır ol testleriyle son yumruğu indireceğiz ve bu işi bitireceğiz. Tamam mı? Sıkı çalışın, bırakmayın. Gözünüzü seveyim ha. Ah, gözünüzü seveyim. Hadi bakalım. Şimdi geldik şimdi fonksiyonlarda ters fonksiyona. Ters fonksiyonda neler varmış bir hatırlayalım. Şimdi doğrusal fonksiyonların tersini alırken a eşit sıfırdan farklı olmak üzere doğrusal fonksiyonları alırken ters işlem yapıyorduk. Aradaki işaret artı ise eksiye, çarpım durumundaki de neye dönüşüyordu? Bölüye dönüşüyordu. Mesela 2x eksi 3 fonksiyonunun tersini alırken neydi? X artı 3 bölü 2 idi. Hatırla hemen. Aslında ana yöntemimiz neydi? Bunu da baştan hatırlatayım. Ana yöntemimiz y eşittir 2x eksi 3 fonksiyonunun falan tersini alırken x'i yalnız bırakmak. Bunu unutma, ileride kullanacağız. Bırak x'i yalnız. Y artı 3 eşittir 2x. Her iki tarafı 2'ye böl. X eşittir y artı 3 bölü 2. İşte bu fonksiyonun tersidir. Sadece ne kaldı? X ile y'nin yerini değiştirmek kaldı. F'in tersi x eşittir x artı 3 bölü 2. Unutma. Bir fonksiyonun tersini alabilmek için x'i yalnız bırakıyorsun. Ve bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için bir şartım vardı. Unutma, çok önemli bir şart bu. O fonksiyonun birebir ve örten olması. Sakın unutma bunları. Hatırlatmalarımızı yaptık. Bu durumdaki fonksiyonun tersini alırken ne yapıyorduk? Şuradakilerin hem yerlerini hem işaretlerini değiştiriyorduk. Burada tanım kümesinden kendisini tanımsız yapanı, değer kümesinden ise tersini tanımsız yapan değeri atıyorduk. Bir fonksiyonun tersinin tersi yine kendisiydi. Hatırlatmalarımızı yaptık. Haydi şimdi devam. 3x eksi 6 fonksiyonun tersi nedir? Söyledik zaten. X artı 6 bölü 3'tür diyoruz. Nedir? Birinci sorumuzun cevabı Adana'dır. Hemen 2'ye geldik. İkinci soruda bakın, soruda zaten size vermiş. A'yı 2'ye atmış. Niye? Kendisini tanımsız yapıyor. Bunun tersini alırken şunların çapraz hem yer hem işareti. Eksi 6 buraya geldi. İşareti değişti. 6x oldu. Eksi 5 bölü 3x var. Buradaki artı 2 de eksi 2 olarak geçti. Bakın paydayı 0 yapan 2 bölü 3'ü de buradan atmak zorundayız. Yoksa birebir ve örten olmadığı için tersi olmaz. 6x eksi 5 bölü 3x eksi 2. Denizli. Evet, üçüncü sorumuz. Fx fonksiyonunu vermiş. Yine doğrusal bir fonksiyon, tersini istiyor. Tersini vermiş. Kendisini soruyor. O zaman bir daha tersini alırsam fx'e geçiş yapacağım. Bu sefer şöyle alacağım tersini hadi. Y diyeceğim buna. X eksi 6 bölü 2. X'i yalnız bırakacağım. Attım.
2y eşittir x eksi 6. Attım bu tarafa, 2y artı 6 eşittir x. Şimdi x ile y'nin ne yapacağım? Yerini değiştireceğim. F'in tersi x eşittir 2x artı 6 olmuş oldu. Sorumuzun cevabı Bursa. Üçüncü sorumuz Bursa. Evet, dördüncü sorumuz köklü bir fonksiyon vermiş. Bunun tersini istiyor. Tanım kümelerine dikkat etmemiz lazım bu sorularda. Vermiş, düzenleyip vermek zorunda. Niye böyle vermiş? Çünkü içerisi 3'ten küçük olursa, eksi 0'dan küçük olursa tanımsız olur. O yüzden bunu vermiş. Köklü fonksiyonun sonucu da en küçük 0 olabileceği için değer kümesi olarak da bunu vermek zorunda. Hadi bunun tersini alalım. Ne yapacağım? X'i yalnız bırakacağım, değil mi? Her iki tarafın bir karesini aldım. Çat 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 gitti. Y kare eşittir 2x eksi 6. X'i yalnız bırakıyorum. Eksi 6 karşıya geçti. Y kare artı 6 eşittir 2x. Her iki tarafı 2'ye böldüm. X eşittir y kare artı 6 bölü 2. İşte fonksiyonun tersini buldum. Şimdi x ile y'nin yerini değiştirmek kaldı. F'in tersi x eşittir x kare artı 6 bölü 2. Tamam mı? 4 Ceyhan. Evet, 5. Diyor ki yukarıdaki notta bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için fonksiyon birebir ve örten olmalı. Önceki testte anlattım birebir ve örtenlik nasıl oluyor. Şimdi hangilerinin tersi vardır? O zaman hangileri birebir ve örtendir diye soruyor aslında. Şimdi R'den R'ye paraboller birebir değildi, gitti. O yüzden bunun tersi yoktur. Parabollerin reel sayılardan reel sayılara tersi yoktur. N'den N'ye x artı 3. Bakalım birebir ve örten mi? N 0, 1, 2, 3 diye gidiyor. Burada 0, 1, 2, 3. 0 verdim, 3'e gitti. 1 verdim, 4'e gitti. Böyle gidiyor. Örten mi? Değil. O zaman bunun da tersi yoktur. Z'den Z'ye 2x artı 4. Bakalım bu birebir mi? Tamam mı? Birebir mi? Birebir de örten değil. Niye? Çünkü ikişer ikişer atlayarak gidiyor. Bak eksi 1, 0, 1, eksi 1 değerini verdim. Yazdım, 2'ye gitti bak. Tamam mı? 0 değerini verdim. 4'e gitti. 1 değerini verdim. 6'ya gitti. Tamam, 1'e 1 hepsi başka yere gidiyor da 3'e kim gidecek? Örten değil. Bunun da tersi yoktur. Z'den Z'ye x eksi 2. İşte bu birebir ve örtendir. Birer birer büyüyor çünkü. Bak eksi 1 veriyorum. Eksi 1'i verdim. Eksi 3'e gitti. 0 verdim. Eksi 2'ye gitti. 1 verdim. Eksi 1'e gitti. Bak hepsi tam sayıları örtüyor. 1'e 1 ve örten olan sadece budur. Sadece bunun tersi vardır yani. Yani her fonksiyonun tersi yoktur. Her kuşun eti yenmez gibi bir şey oldu. Tamam mı?
5. sorumuz Adana. Evet, 6. sorumuz fx aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyon değer hesaplamalarda bunu yaptık ama burada da vermek istedim. Böyle bir şey çıktığında fx'i bulmak istiyorsan içeridekinin neyini kullanacaksın? Tersini. Tersi neydi bunun? X artı 2 bölü 5. Aslında ne yapıyorum? Bir fonksiyonla tersinin bileşkesinin, tamam mı, x'e eşit olduğu bilgisini kullanıyorum aslında. X gördüğüm yerlere bunu yazıyorum. İşte x yerlerine bunu yazınca zaten bunun içi x olacak. Karşı tarafa da yazıyorum. 15 çarpı x gördüm. X artı 2 bölü 5'i yerleştirdim. Artı 4'üm var bir de. Çat, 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 çat. O zaman fx fonksiyonu eşittir 3x artı 6, 4 de burada. 3x artı 10 fx eşittir 3x artı 10 6 Bursa. Evet, bir de cevapları da kontrol ediyorum. <laughs> Evet, 7. sorumuz. F'in tersi 7'yi soruyor. Şimdi arkadaşlar önemli bir yere geldik. Şimdi bir fonksiyonda değer sorma sorularında f a b'ye eşitse, f a b'ye eşitse f'in tersi b neye eşittir? A'ya eşittir. Şimdi sana bir soru f 3'ü soruyorsa fonksiyonda x yerine 3 yaz demektir, değil mi bu? X yerine 3 yaz demektir. Fx fonksiyonunda tabii. Sana şöyle bir şey sorduysa, bu fonksiyonun sonucunu 3 yapan değeri veya şöyle de soracak. Bunu f'in tersi 3 diye bir şey sorduysa fonksiyonun sonucunu kaç yapan değeri sormuştur? 3 yapan. Şimdi bak, burada gidip de f'in tersini bulmaya uğraşmayacağım. Bir fonksiyondan tersine geçiş yapmanın en kolay yolu içeridekini dışarı, dışarıdakini içeri almaktır. Değiştiremem. F'in tersi 3x artı 1 eşitmiş 2x artı 1 bölü 3x eksi 4'e. F'in tersinin kaç olmasını istiyor benden? 7. F'in tersinin 7 yapmaya çalışacağım. Yani 3x artı 1 eşittir 7. 3x eşittir 6. X gördüğüm yerlere ne yazacağım o zaman? 2. Yapıştır gitsin. X yerine 2'yi yazdım. Burası 7 yaptı. 2 yazmaya devam. 2 ile 2'yi çarptım. 4 artı 1. 2'yi yazdım. 3 ile 2'yi çarptım. 6, 4'ü gitti. 2. Evet, sorumuzun cevabı 5 bölü 2'ye eşit olmuş oldu. 7. soru Denizli. Evet, 8. Şimdi 8. soruda yine aynı. F7'yi istiyor önce. F burada zaten. F7'yi bulmak için bunun içini 7 yapacağım. 2x artı 1 eşittir 7. 2x eşittir 6. X eşittir 3. Yapıştır gitsin şimdi. Yapıştırdım. İçerisi 7 oldu. 3'ü yapıştırdım. 3 ile 3'ü çarptım. 9. 6'sı gitti 3. F7 kaçmış? 3. Bu cepte.
Tamam mı? Şimdi f'in tersi 6'yı istiyor. İki şekilde yapacağım. Önce buradan şöyle bir üstünü temizleyeyim şunun. Buradan f'in tersine geçiş yaptıralım. İlk yöntemimiz. Yap tap yer değiştir. F'in tersi 3x eksi 6 eşittir 2x artı 1. Bu tamam. F'in tersinin içinin kaç olmasını istiyor benden? 6. 3x eksi 6 eşittir 6. 3x eşittir 12. Her iki tarafı böldüm 3'e. X eşittir ne oldu? 4. Yapıştırdım 4'ü yerine. F'in tersi 6. 4'ü yapıştırdım ne oldu? 9. O zaman bu 9 oldu. Bu da 3'tü. Toplamları 12, 8 Denizli olmuş oldu. Başka şekilde çözebilir miyiz hocam şu ters işini? Dikkat et şimdi. Tersinin 6'sı demek, sonucu kaç yapan değeri bul demek 6. Bunu 6 yapan değeri bulacağım. Ne yazıyordu? 3x eksi 6 yazıyor değil mi? 6. 3x eşittir 12, x eşittir 4. Fx olsaydı içerisi böyleydi. Ama fx olmadığı için 4'ü burada da yerine yazacaksın. 4 ile 2'yi çarptım 8, 1 ile topladım. Aynı cevap karşıma gelmiş oldu. Tamam mı? Hangisi kolayına geliyorsa. Bende hepsi var. Evet, geldik şimdi 9. sorumuza. Şimdi f bilgisi vermiş, f'in tersi bilgisi vermiş. O zaman f'in tersini f bilgisine dönüştürelim. Yukarıda f var çünkü. O zaman değiştirdim. Hemen yer değiştiriyor. Demek ki f5 kaçmış demek ki? M artı 3'müş. Bitti. F5. 5 yapmaya çalışacağım burayı. O zaman 3x eksi 1 eşittir 5 diyorum. Işık gözümü almaya başladı yine. 3x eşittir 6. X gördüğün yerlere ne yaz diyor? 2. Yapıştır 2'yi gitsin. 2'yi yapıştırınca orasının içi 5 yaptı. 2 yazmaya devam. 2 eksi 6 bölü 2. Tamam mı? Ne yaptı burası? Eksi 4 bölü 2 eksi 2. İşte bu F5 dediğim m artı 3'e eşit. M artı 3 eşittir eksi 2. Çat attım karşıya. M dediğimiz neye eşit? Eksi 5'e eşit olmuş oldu. Kaçıncı soru? 9. sorumuzun cevabı da Adana olmuş oldu. Tamam. 10. Şimdi 10. soruda mantık olarak çok basit bir soru aslında. Şunu bilmen lazım sadece. Bir fonksiyonun tersini alırken ne yapıyorduk uzun yolumuz? X'i, x'yi değil x'i yalnız bırakıyorduk değil mi? Yani mesela fx eşittir 2x eksi 4'te y yazıyorduk ama y yazmasak ne olacak? Attık karşıya fx artı 4 eşittir 2x. Böldüm 2'ye. Fx artı 4 bölü 2 eşittir x. Bak x'i yalnız bıraktık. Ne yapıyorduk şimdi sonra? X ile y'nin yerini, yani x ile fx'in yerini değiştiriyorduk. Burada zaten hazır vermiş. Ne yap kardeşim demiş sadece. X'lerle y'lerin yerini değiştir demiş. Yani burada fonksiyonun tersini vermiş aslında. F'in tersi x, şuralara x yaz, cevap çıktı.
3x artı 4 bölü x eksi 2. 3x artı 4 bölü 3x artı 4 bölü x eksi 2 değil x artı 2. Aşağısı artı 2'ymiş. Ona da 11. Şimdi demiş ki böyle bölüm durumunda bir fonksiyon vermiş. Birebir ve örtendir demiş. Ne demek? Bu fonksiyonun demek ki tersi var. Birebir ve örtense şuraları soruyor bana. Şimdi buradan kendisini tanımsız yapan atacağım. Kendisini kendi paydası sıfır yapan tanımsız yapar. Attım. 2x eşittir 4, x eşittir 2. 2 tanımsız yapıyorsa m, a dediğim 2'dir. Onu atmak zorunda. Yoksa tersi olmaz fonksiyonun. Şimdi bu fonksiyonun bir tersini bulalım hadi. F'in tersi x. Ne yapıyordum? Şuradakilerin hem yerlerini hem işaretlerini. Eksi 4 buraya çıktı. 4x. Eksi 6 bölü artı m aşağı indi. 2x eksi m. İşte tersini tanımsız yapan değeri de buradan atıyorduk. Demek ki paydayı bu değer 0 yapıyormuş. 2 çarpı 3 bölü 2 eksi m neye eşitmiş demek ki 0. Çat gitti attım. M dediğimiz kaçtır demek ki 3'tür. Ne istiyor bizden? A, A2, M3 çarpımları. Bunu niye 3 işaretledim ya? 6 yapıyor cevap. 11. sorunun cevabı Ceyhan olmuş oldu. 12. Şimdi 12. soruda R'den R'ye A eşit değil 0 olmak üzere fonksiyonu vermiş. Basit bir soru değil mi? Hemen yerlerini değiştirdim. F2 kaçtır dedim? 13'tür dedim. İşi bitireceğim. Tamam mı? Evet, o zaman F2 13 ise 2 yazıp 13'e eşitliyorum. 2A artı 7 eşittir 13. 2A eşittir 6. A eşittir 3. A'yı 3 buldum. Yaz yerine şimdi. Fx eşittir 3. X artı 7. F eksi 2 istiyor. Yaz yerine bitsin. Eksi 6 artı 7. 1 mi oldu? F eksi 2 12. sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Evet, 13. Yine bir fonksiyon vermiş. Tersini soruyor. Amacım neyi yalnız bırakmak? X'i yalnız bırakmak. Şu fx yerine y'yi yazalım. X küp eksi 4. Eksi 4'ü attım. Y artı 4 eşittir x küp. X'i bulabilmek için her iki tarafın neyini alıyorum şimdi? Küp kökünü alıyorum. O zaman x dediğimiz eşittir küp kök içerisinde y artı 4. Şimdi tersini bulduk. Sadece yer değiştiriyorum. O zaman o f'in tersi x dediğimiz küp kök içerisinde y artı 4'e eşit x artı 4'e eşit oldu. 13. sorunun cevabı Ceyhan.
Evet, 14. F'in tersi nedir diyor. Birebir ve örtenmiş, tersini soruyor. Şimdi karışık vermiş. Amacım neyi yalnız bırakmaktı? X'i. İşte burada x'i yalnız bırakacaksın. Hemen x parantezine aldım şunları. Y eksi 2 yaptı. Diğerlerini de karşıya atıyorum. 1 eksi 5y. Y x'i yalnız bırakabilmek için her iki tarafı bir de neye bölelim hemen çakkırı çakkırı. Y eksi 2'ye bölelim. O zaman x dediğimiz 1 eksi 5y bölü y eksi 2. İşte bu fonksiyonun tersidir. İster şimdi şöyle yazacaksın sadece yer değiştirip 1 eksi 5x bölü x eksi 2, 1 eksi 5x bölü x eksi 2, 1 eksi 5x bölü yok mu şıklarda? Var. Ne yapalım? Şu şık A oluyor cevabımız. Şimdi 5x eksi 1, yani şunu eksi parantezine alıp eksiyi yukarıya çarpıyorum. Tamam mı? Yani şöyle eksi parantezinde 2 eksi x yapıyorum burayı. Bu eksiyi de buna veriyorum. Bu eksiyi buna verirsem burası ne yapacak? 5x eksi 1 yapacak. Şöyle olmuş olacak cevap. Yani sadece oyun oynamışız orada. 15. Şimdi ikinci dereceden fonksiyonların normalde birebir ve örten değillerdir dedik. Ama parabolleri birebir ve örten hale getirebilirim. Nasıl? Mesela parabol böyle. Birebir ve örten olmamasının sebebi şöyle olması. O zaman bu parabolü mesela şurada kesip sadece şu kısmını tanımlayıp birebir ve örten yapıp tersi vardır diyebilirim. Veya sadece şu kısmı. İşte bu şartlarla yapabiliriz. Şimdi tanım kümesini bu şekilde vermiş bize. Değer kümesini de vermiş, görüntü kümesini de vermiş, değer kümesini de vermiş, tersini istiyor. Şimdi bir kere x'i bunlarda yalnız bırakabilmenin tek yöntemi tam kare yapmak. Hep şunun yarısını kullanıyorduk. X eksi 3'ün karesi. Ne geliyor buradan? X kare, birincinin karesi. Eksi 6x, ikincinin karesi artı 9. Bende artı 9 yok. Artı 4 var. Artı 9'u artı 4'e dönüştürebilmek için yanına eksi 5 diyorum. Bununla bu birebir eşit şimdi. Hadi x'i yalnız bırakalım şimdi. Eksi 5'i karşıya attım. Y artı 5 eşittir x eksi 3'ün karesi. Şimdi sana bir soru. Sana bir soru. Mesela x kare eşittir 2 ise x kaçtır? Söyle bakayım. Yamulursun. X eşittir kök 2 mi? X eşittir bir de ne var? Eksi kök 2 var. Burada da aynısını yapacağım işte. O zaman karekök alırsam x eksi 3 ya eşittir kök içerisinde y artı 5. X eksi 3 ya da eşittir eksi kök içerisinde y artı 5. Şimdi hangisi olduğuna tanım kümesi karar verecek. X'leri 3'ten başlatmış. Şimdi ben x'lere mesela bu aralıktan 4 gibi bir değer versem burası pozitif yapıyor. Bak bunun da pozitif olması lazım. Mesela burada yapsam 4 gibi bir değer versem burası 1. Köklünün sonucu daima artı olacak. Önünde eksi var. Yani buradayken olmaz. Mesela bu soruyu şöyle sorsaydı eksi sonsuzla 3 aralığında deseydi bunu kullanacaktım.
Ama burada soruyorsa bu. Tamam mı? Şu anda x'i yalnız bırakabilmek için son aşamam kaldı. Attım karşıya. X eşittir 3 artı kök içerisinde y artı 5. İşte bu fonksiyonun tersidir. Sadece x ile y'nin yerini değiştirmek kaldı. Onu da şuraya yazayım. F'in tersi x eşittir. Anlamadıysam videomda <laughs> anlatımlarda, TYT anlatımlarında ayrıntılı bir şekilde var bunlar. X artı 5'in karekökü artı 3. X artı 5'in karekökü artı 3. 15. sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. 16. Önemli bir bilgi, çok önemli bir bilgi. Yıldız, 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 yıldız. Benim yıldızlarım <laughs> pek yıldıza benzemiyor ama. Y eşittir fx fonksiyonun grafiğinin y eşittir x'e göre simetrisi alındığında fonksiyonun tersini bulursun. Unutma, bir fonksiyonun grafiği ile tersinin grafiği y eşittir x doğrusuna. Bunun diğer adı ne? Birinci açıortay doğrusuna göre. Yani fonksiyonun grafiği buysa tersinin grafiği böyledir. Y eşittir x'e göre simetriklerdir. Unutma, çok önemli bir bilgi. Şimdi bak, soruyu şöyle verir sana. Ters olduğunu söylemez. Fx ile gx fonksiyonun grafikleri y eşittir x'e göre simetriktir. O zaman diyeceksin ki demek ki fx'in tersi gx veya gx'in tersi fx. Aynı hesaba gelir, fark etmez. Fx eksi 2'ye 3 noktasından geçiyorsa, yani f eksi 2 kaça eşitmiş? Geçiyor nokta üzerindeymiş. Demek ki f eksi 2 kaça eşit? 3'e eşit. Gx aşağıdakilerden hangisi olabilir? O zaman buysa atıyorum burayı. F'in tersi 3 neye eşittir? Eksi 2. Bu da g'ye eşit değil mi? Yani G3'ün ne olması lazım? Eksi 2. Hangisi olabilir diye soruyor. G3'ün eksi 2 olduğu şıkkı işaretleyeceksin. 16. soru Bursa. Tamam mı? Evet, bitirdik 7. testi. Devam ediyoruz. Hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Durmak yok. Hadi bakalım. Görüşürüz.